Merhaba İzmir'e Dair TV izleyicileri, ben Sinem Aksoy. Bu hafta Yaşama Dair programında tekrar sizinle birlikteyiz. Bu haftaki konuğumuz sevgili Yeşim Atik. Yeşim Atik, Yin Yoga ve Yüz Yogası eğitmeni. Merhaba Yeşim, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Sinemciğim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Yeşim, böyle seyircilerimize kendini biraz tanıtırsan sonra muhabbetimize devam edelim.
Kendimi tanıtayım. İzmirliyim aslen. 12 yıl İstanbul'da yaşadım. Yoga eğitmenliği yapıyorum. Daha çok hoca yetiştiriyorum. Yaklaşık 12 yıldır yoga dersi veriyorum. 6 yıldır da eğitim veriyorum. Yoga, Yin Yoga uzmanlaşma programı veriyorum aslında. Çakralar eğitimi veriyorum. Meridyenler eğitimi veriyorum. Meditatif dokunuşlar eğitimi veriyorum. Ve Yin Yoga dersleri veriyorum. Genelde Yin Yoga dersleri veriyorum. 45 yaşındayım. İki tane oğlum var. Başka nasıl, ne söz edeyim? <laughs>
Evet, yani buna nasıl başladınız? Biz onu merak ediyoruz. Mesela ilk dersler, evet.
Ha evet, özel sektörden geldim Sinem. Özel sektördeydim ve artık böyle delirme aşamasındayken dedim ki ben kendim için ne yapabilirim? Daha sağlıklı olabilmek için ne yapabilirim? Şimdi size yüz yogasını, yin yogayı anlatırken aslında hikayeye ufak ufak oralarda da gireceğim. Kendime dair ne yaparım dediğim zaman yoga benim hayatıma girdi. Ve gerçekten çok farklı bir dönüşüm oldu. Çok güzel bir dönüşüm oldu benim için. Yoga zaten bir dönüşüm. Hiçbir zaman yogayı bir meslek olarak düşünmemiştim açıkçası. Eğitim vermeyi, ders vermeyi bile hiç düşünmemiştim. Ama her şey kendi kendine dönüştü, kendi kendine gelişti. Ben de bu değişimden ve dönüşümden çok mutluyum.
Yani aslında yoga ile başlayıp daha sonra eğitmenlik eğitimlerini alarak bu süreç ilerledi kendiliğinden.
Evet. Evet.
Peki bize birazcık böyle bilgi vermek istersen yüz yogası, yoga hakkında böyle bir giriş yaparsak.
Şimdi ilk önce yüz yogasından başlayayım. Aslında benim yüz yogası eğitmenlik, yani birçok eğitmenlik aldıktan sonra hayatıma girdi. Kendi pratiğimde girmişti aslında. Diyorum ya, eğer ki yoga hayatınıza giriyorsa kendi alanınızda bir sıkışıklık vardır. Yani bir derde derman ararken yoga, işte masaj, enerji çalışmaları bir derde derman ararken ortaya çıkıyor aslında. Yüz yogası da benim çene kemiklerimde bir sorun vardı. Çene kemikleri erime yapıyor ve işte oğluma hamileyken çok güzel kilo almıştım. O kiloları vermeye başladım. Yoga sayesinde vermeye başladım bu arada. Ve sarkmalar başladı. Özellikle çene bölgemde.
Geceleri diş sıkma problemim vardı. Yoga ile biraz bunu çözmüştüm ama yüz yogasıyla bunlar iyice azalmaya başladı. Sonra çevremdeki arkadaşlarım dediler ki ya sen bunu çok güzel kendinde başardın. Botoks yaptırmadın. Nasıl toparlandın böyle? Ve yüz yogası ondan sonra onlara öğretmekle aslında başladı.
Başladı.
Başkalarına şifa olmaya çalışırken başladı. Açıkçası yüz yogası atölyeleri yapmayı ilk başlarda çok sevmedim. Niye sevmedim? Çünkü böyle çok hani herkesin süslenmesine dair bir şey yapıyormuşum gibi başladı.
Hı hı.
Ya da çok böyle maddi bir şey yapıyormuşum gibi. Şimdi normal yoga dersi veriyorum. 10 kişi geliyor, 15 kişi geliyor. Yüz yogası atölyesi yapıyorum. 25-30 kişi geliyor. Bu çok böyle bana şey gibi geldi. Maddi bir şey yapıyormuşum tarzında geldi.
Hı hı.
Fakat sonra gördüm ki bu atölyelere gelenler sadece yüzleriyle ilgilenen insanlar nefeslerini fark etmeye başladılar. Birçoğu yoga yapmaya başladı, pilates yapmaya başladı ve bir farkındalık oluşmaya başladı. Yani aslında benim istediğim şey tam olarak yüz yogasında oturdu. Şimdi biraz yüz yogasından söz edeyim size buraya kadar gelmişken.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Yüz yogası, yani niye yüz yogası? Niye yüz jimnastiği değil, yüz hareketleri değil de yüz yogası? Çünkü yüz yogası, yani yoga demek birleşmek, bütün olmak demek. İlk önce doğanın bir parçası olduğunu kabul et. Çünkü biz doğanın bir parçasıyız. Nasıl evin önündeki erik ağacı kışın bütün yapraklarını döküyor ve kupkuru kalıyor. Sonra baharda çiçeklerini açıyor, yemyeşil oluyor, yeniden gürleşiyor. Biz de aynı aslında böyleyiz. Bazı dönemlerde içe dönüyoruz, biraz kapanıyoruz, yaşadığımız durumları fark ediyoruz. Sonra o akışa göre her şey değişiyor ve dönüşüyor. Doğanın bir parçası olduğunu kabul ettiğinde diyorsun ki ben şu kaşımın arasındaki kırışıklığı 45 yılda yaptım. 45 yaşındayım, 45 yılda bu kırışıklığı yaptım. Üzüldüm, kızdım ama bunların hepsi bana bir deneyim olarak kaldı. Şimdi bu kırışıklığa kızmak ya da onları suçlamak yerine diyoruz ki bu kırışıklığı ilk önce gör.
Hı hı.
Gözlerindeki kırışıklıkları gör. Göz altlarındaki torbaları gör. Bir fark et. Nerede kaşını çatıyorsun? Onu bir yumuşat. Biz derin gevşemeyi bilmiyoruz. Yüz yogasına gelen insanların en çok sevdikleri bölüm bu derin gevşeme.
Gün gevşeme bölümü.
Yani düşünün şimdi bir şey böyle sıkı ve katı, devamlı sıkı. Devamlı kaşlarımı çatıyorum. Şimdi bunu gevşetmeyi öğrenmedikten sonra bu kırışıklığın geçmesi mümkün değil. İlk önce nefesle derin gevşemeyi sağlıyoruz yüz yogasında.
Hı hı.
Nefes demek şu an demek. Bu anda ben yaşıyorum, bu anda varım.
Bütün her şey bitiyor aslında. Nefes aldığını fark ettiğinde karşındakinin sana kızdığı, karşındakinin tavrı ya da o anda yaşadığın çok kötü bir şey. Nefesle farkındalık yüz yogasının ilk başta yapılması gereken temeli.
Temeli. Aslında biraz da ne değil ya da nedir sorusuna da cevap veriyor. Yani genel olarak hani dışarıdan bakıldığı zaman işte masaj olarak algılanıyor yüz yogası. İşte bir şeylerle sürekli kremlerle, onunla bununla. Aslında ondan ziyade ilk önce zihinsel olarak bir rahatlama ve kendini birazcık fark etme modundan sonra biz aslında yüzümüzdekileri fark edip hani hangi noktada kendimize ne yapabilire geçiyoruz.
Aynen öyle.
İşte bu noktada sanırım
Aynaya bakmıyoruz Sinem. Yani aynaya bakıp sadece oradaki kırışıklığı görüyoruz. Aynaya bakıp nefes almıyoruz.
ne anlatıyor?
Gözlerimize bakmıyoruz. Yüzümüze bakmıyoruz.
Hı hı.
Sadece odaklandığımız şey istiyorum ki ben senin gibi bir burnum olsun. İşte senin gibi güzel dudaklarım olsun. Kocaman gözlerim olsun. Ama ben elimdekiler bu. Ben buyum.
Aslında biz orada nereye biraz da kayıyoruz? Şu an günümüzün sorunu olan.
Aynen öyle.
<laughs> Söylemek istersek botokslar. <laughs>
Ya çok yargıya girmek istemiyorum ama niye başkası olmak istiyoruz da kendimize olanı kabul etmiyoruz?
Yani evet. Hı hı.
İşte yüz yogasının aslında temeli bu. Derin gevşemek, kendimi kabul etmek. Aynaya baktığım zaman diyorum ki şu anda ne hissediyorum? Birçoğumuz bunu sormuyoruz.
Aynen.
İlk başlayan öğrencilere ben diyorum ki işte karnında ne hissediyorsun? Karnım acıktı diyor. Karnında ne hissediyorsun diyorum. Sıkışık karnım şu anda diyor. Değil. Ne hissediyorsun? Orada bir utanç mı var? Onun içinde, o pozun içinde sıkılıyor musun? Nefes almak mı istiyorsun? Bırakmak mı istiyorsun? Açılmak mı istiyorsun? Ne hissediyorsun orada? Çünkü beden kayıt tutuyor. Her şeyi bedenimiz tutuyor. Aynı şekilde yüzümüz de tutuyor. Birçok insan gece uykusunda çenesini sıkıyor. Gün içinde çenesini sıkıyor.
Hepimizde aslında olan bir sorun. Aynen gece.
Orada birikmiş hisler var ve o hisleri
Hı hı.
o bağ dokuda sıkıştırıyoruz. Çünkü bütün aslında sıkışıklıkları bağ doku tutuyor. Şimdi düşünün şöyle, çok şu pandemi döneminde herkes kilo aldı, herkesin hareketle ilgili sorunu var, korkular var.
Korkular. Hı hı.
Ve bunların hepsi aslında bağ dokuda, bizim fasya dediğimiz dokuda birikiyor.
Birikiyor. Hı hı.
Orada toplanıyor. O yüzden hareket edemiyoruz.
Doğru.
Hareketlerimiz kısıtlanıyor. Hareket etmek istemiyoruz. Ne hissediyorum? Şu anda bende ne oluyor?
Noktasında İlk önce farkındalık.
Noktasında aslında çok güzel bir farkındalık getiriyor yüz yogası.
Hı hı.
Yani aynaya bakıp sadece kırışıklığını görmek değil. Ne hissediyorum farkındalığını yüzde görebilme hali bence çok büyük bir şey. Çok güzel bir başlangıç.
En önemli noktası o.
Bir de yani çok fazla bunu yaptıran var. Kanalları olanlar. Yani takip ediyoruz, deniyoruz. Aslında biz şuna değinsek, ikinci bölümde de bu arada bir uygulama göstereceğiz sizlere. Ondan önce birazcık bilgi vermek istiyoruz. Ne yapılmalı, ne yapılmamalı? Yani böyle bazı noktalarda bizim dikkatli olmamız gerekiyor sanırım. Bunlarla ilgili böyle ufak bir bilgi vermek istersek seyircilerimize.
Şöyle bir bilgi verelim Sinem. Bir kere yüz kasları yer çekimi diye bir şey var. Ve yüzümüz aşağı doğru iniyor. Birincisi bunu kabul edelim.
Bu bir gerçek.
İkincisi Sinem'in yüzüyle benim yüzüm aynı değil. Nasıl parmak izlerimiz birbirinden farklı, her şeyimiz birbirinden farklı. Biz farklı bir yaşantıya sahibiz, farklı deneyimlere sahibiz ama bu evrende biriz. Aslında bir bütünüz. İlk önce bunu fark etmemiz gerekiyor. Yüz yogası yaparken işte enerji çalışmalarına katıl ya da katılma, bir işte reikiye uyumlan ya da uyumlanma, bir şeye insiye ol ya da olma, senin ellerin şifalı. Bilmemiz gereken şey bu. O yer çekimine yenik düşecek kasları aşağıya doğru çekmemek gerekiyor. Bizim en çok sevdiğimiz şey işte yüzümüzü kuruluyoruz, hop aşağı çekiyoruz. Ağlıyoruz, hop aşağı çekiyoruz. Birinci kural, aşağıya çekme.
<laughs> Çekmeyeceğiz.
İkinci kural, sen nasıl hissediyorsun? Bir yığın video var YouTube'da. O videoları yaparken nasıl hissediyorsun? Eğer ki bir yüz yogası hareketini ya da bir çalışmayı nefes almadan yapıyorsan, yani kamburunu çıkarmışsın, omuzlar önde ya da kaykılmışsın bir yere oturmuşsun. Dik değilsen, omurga rahat değilse, sen olduğun yerde rahat değilsen o yüz yogası hareketin bir işe yaraması mümkün değil. Çünkü sen onu hiçbir farkındalık olmadan yapıyorsun. Nefesinin rahat olması lazım, bedeninin rahat olması lazım ve o hareketin gerçekten sende bir farkındalık yaratması lazım. Ne yapıyor şu anda? Yüzüme elliyorum. Evet, yüzüme dokunuyorum. Burada bana çok iyi geliyor.
Ne var?
Ama şuraya dokunmak çok iyi gelmedi. Buraya dokunmak iyi geldi. Buranın ihtiyacı var. Biraz hislerimizi de ön plana çıkartmamız gerekiyor.
Öteki türlü biraz hani kaba bir tabir olacak ama hani suratı böyle kabaca mıncıklamaya giriyor sanki. Hani sadece hani biraz da zarar da veriyoruz aslında yaparken.
Tabii ki, tabii ki zarar veriyoruz.
İşte atıyorum göz kasları çok hassas. Çeneyle ilgili bazı hareketler var. Bunlar bizim çene eklemlerimize, kaslarımıza zarar verebilir.
Çene ligament.
İşte bunlar.
Şimdi hepimizin çenesi de farklı birbirinden. Mesela bir hareket var. Çeneyi öne doğru alıp yapma.
Evet.
Şimdi burada çeneyi birbirine bağlayan ligamentler çok hassas ligamentler. Çene bir sefer çıktı mı o yer eder. Devamlı çıkar, çıkar çene. Bu hareketi yaparken ben kafayı kaldırdım. Ben nasıl bir burada ne hissediyorum? Çok mu baskı hissediyorum?
Ağrı mı var?
Ya da buradaki ağrı var mı burada? Nereye vuruyor o ağrı? Boğazıma da vuruyor mu?
Ki aslında hareketleri kendi kendimize bile oluşturabiliriz. Bir temel görüp,
Aynen. Burada şunu söyleyebilir miyiz? Lafınızı böldüm. Ağrıya asla gitmeyeceğiz yoga yaparken. Bu en önemli noktalardan biri.
aynen öyle.
Yani ağrı yok.
Noktasal acı yok. Yogada, hiçbir yoga tarzında noktasal acı yok.
Hı hı.
Yin yogada noktasal acı yok, restoratif yogada noktasal acı yok.
Hı hı.
O an yani öyle bir şey ki ne sıkı ne gevşek. Yoga yaparken kası hissediyorum. Evet, burada açılıyor kolum, hissediyorum ama omzumda bir acı olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Orada bir açılma hissediyorum ve omurganın açılan beden kısmıyla dansını hissetmen gerekiyor.
Hı hı.
Orada farklı bir, yani yoga ne dedik? Birleşmek dedik. Ruh, nefes, beden ve zihin o anda birleşiyor aslında.
Bir dans aslında. Evet.
O an sadece farkındalığın kendinde. Mesela pilates yaparken yandakine bakarız. Ay ne kadar zayıf, ay ne kadar şişman, ay beli ne kadar ince, ay ne kadar kalın. Yoga yaparken insanlar birbirlerini yargılamaya vakti olmuyor.
Yapmazlar.
Çünkü tamamen kendinle baş başasın yoga yaparken.
Kesinlikle. Hı hı.
Yüz yogasında da aynı şekilde. Ben yaptığım atölyelerde hep diyorum ki beni izleyin ama aynanın karşısında birkaç gün yapın. Yani nerenizi nasıl tuttuğunuzu görün. Beni izleyin videolardan. Aynanın karşısında birkaç gün yapın. Sonra bırakın aynayı. Benim size gösterdiğim hareket. Evet ama benim kaşlarım buraya doğru kavisli. Belki seninki düz. Nasıl yapacaksın? Parmaklarını nasıl tutacaksın? Parmağının kaşa dokunuşunu fark et. Yani dokunma sanatı diye bir şey var.
Hı hı.
İlk önce bunu kendimizde fark etmemiz gerekiyor. Kendime dokun. İnsanlar birçoğu kendine dokunmuyor. Yani krem sürüyor, hop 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 kremi sürüyor, geçiyor.
Evet. Farkında değil.
Hiçbir farkındalıkla değil.
Aynen.
Diyorum ya, nasıl dokunuyor? Ya kulağıma dokunmak, kulak mememe dokunmak, kulağımın üstüne dokunmak nasıl hisleri getiriyor?
Hı hı.
Çünkü bütün kulaklarda da meridyenler var.
Evet.
Hangisi daha iyi hissi getiriyor bana? Ne hissediyorum burada?
Aynen.
Bunu çözdüğümüz zaman
Aslında yüz yogasında hani biz ne kadar rahatlayacağımızın da farkında değiliz. Aslında bütün baş buna giriyor ve bütün meridyenler bunu yaptıktan sonra o rahatlık, belki kan akışı kalbe kadar hani bizi etkiliyor, kan akışımızı rahatlatıyor.
evet, tabii ki, tabii ki bütün enerji sistemini rahatlatıyoruz.
İşte bunu da doğru kanaldan belki öğrenmemiz çok önemli bu noktada.
Ya tabii ki yani böyle çok ticari boyuta gelmesinden çok hoşlanmıyorum ben yoganın.
Tabii ki. Hı hı.
Evet, ben de eğitmenim, ben de eğitim veriyorum.
Hı hı.
Eğer ki size uygun eğitimlere gidebiliyorsanız evet gidin. Doğru ellerden eğitim alın. Doğru yerlerden öğrenin. Zaten yoga öyle bir şey ki Sinem. Mesela bana telefon açıyorlar, diyorlar ki ben işte yoga eğitimi almak istiyorum. Yoga yaptınız mı daha önce? Hayır. Yine yoga yaptınız mı? Hayır. Hiçbir şekilde yoga yapmamış ama yoga eğitimi almak istiyor. Peki yoga eğitimi almaktaki amaç ne?
Amaç.
Siz ne kadar özel ders veriyorsunuz? Ne kadar zamanda eğitmen oldunuz? Yoga böyle bir şey değil.
Ticari bir noktada asla değil.
Değil.
Evet.
Yani yoga böyle bir şey değil. Yoga senin hayattaki yolun aslında.
Sana ne katıyor? Sen yogayla ne kadar değişiyorsun ve ne kadar akıyorsun? En önemli şey bu. İkinci bölümde belki biraz daha uzun uzun anlatırım.
Evet. Bence birazcık uygulama gösterelim. En azından biraz da böyle seyircilerimiz için güzel bir uygulama alanı olur. O sırada ne kullanacağımızı anlatırız, ne kullanmayacağımızı. Hani böyle genel bazen işte atıyorum taşlar, kremler, bir sürü şey öneriliyor ama bizim cildimiz, yüzümüzün yapısı, her şey birbirinden farklı. O yüzden gelin ikinci bölümde hep beraber bir uygulamaya geçelim. İlk bölümümüzün sonuna geldik bölümümüzün. İkinci bölümde uygulamamızla birlikte tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.